Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir sarma tarifi vereceğim bugün size. Mutlaka kaydedin, deneyin. Şimdi malzemelere geçiyorum. Ben çok yapacağım için bir buçuk kilogram pirincim var. bir su bardağı zeytinyağı, iki buçuk yemek kaşığı salça var, domates salçası. bir buçuk yemek kaşığı biber salçası var. Maydanoz var bir demet. Baharatlarım var. Karabiber, tuz, nane, kırmızı biber. Soğanım var. üç büyük soğan ve yaprağım var. Hadi yapımına başlayalım. Diyoruz. Yağımızı tencereye alalım. Soğanı ilave edelim. Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Yağ biraz az geldi benim gözüme. Biraz daha ilave ettim. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi salçalarımızı ilave ediyoruz. Salçalarımızı da biraz kavuruyoruz. Pirincimi ilave ediyorum.
Milli şirketi.
Salçayı güzelce pirinçle karıştıralım.
Anne ben
Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Maydanozumu da ilave ediyorum. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. İçimiz bu şekilde oldu. Hazırladım. Şimdi sarmaya geçelim. Şimdi sarmaya geçiyoruz. Ben poşetle sarıyorum. Çok pratik ve kalem gibi oluyor. Gördüğünüz gibi.
Burada toplamda iki buçuk kilo sarma var. Görüyorsunuz sarmalarım çok güzel oldu. İncecik, kalem gibi.
Açayım da. Şimdi böyle açtım. Ben de Anne, ben çok acıktım.
Hı. Ne yiyeceksin anne?
Hmm. Su keseme. Su keseme.
Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.